Arkadaşlar selamlar. Her zaman aklımıza takılan sorulardan bir tanesi benim hayatımın amacı ne? Genel olarak bu hayatın amacı ne ve benim buradaki görevim ne? Ben ne yapmam gerekiyor? Eminim ki hayatınızın belirli bir noktasında aklınıza takılmıştır. Çok düşündüğünüz bir şey olabilir bu. Veya illaki aklınıza birkaç defa gelmiştir bu soru. Kendinize sormanız gereken gerçekten doğru soruları sorduğunuzda ve bunların cevabını şu ana kadarki hayat tecrübenizle yanıtladığınızda hayat amacınıza çok yakın olacaksınız. Öncelikle insanlara iki şey arasından bir tanesini seçmelerini isterseniz bir tanesini kolayca seçebilirler ve seçtikleri kararla, yaptıkları kararla da mutlu olabilirler. Genelde kendilerine emin bir şekilde karar verdiklerini düşünürler. Ama eğer iki tane yerine otuz dört tane bunlardan olsaydı farklı farklı ve o kişinin bir tanesi seçmesi istenseydi, evet seçerdi ama seçtiği karardan emin olmazdı ve acaba yanlış mı yaptım diye düşünme ihtimali yüksek olurdu. Verdiği kararla da iki tanesinin arasından seçtiği karar kadar emin ve mutlu olmazdı. Konuyu nereye bağlayacağım? Kariyere ve hayatta istediğin şeyi bulmaya. Şu anda on sekiz veya yirmi iki yaşında olabilirsin ve ne yapacağımı gerçekten de bilmiyorum diyor olabilirsin. Nasıl bir kariyer belirleyeceğim? Önümde onlarca iş seçeneği var, önümde onlarca opsiyon var. Hangi yolu seçmem gerekiyor? Hangi bölümü okumam gerekiyor diyor olabilirsin. Veya direkt okumalı mıyım, okumamalı mıyım diyor olabilirsin. Böyle kararları zor vermemizin sebebi tabii birincisi opsiyon fazlalığından, ikincisi de bu opsiyonlar arasından hangisi bana daha fazla kazandırırdan dolayı değil, sanki hepsi yanlışmış ve ben bir tanesini seçersem yanlış olanlardan bir tanesine denk gelecekmişim korkusundan dolayı kararları zor veririz. Yani otuz dörtten sadece bir tanesi doğru sizin için, kaderinizde o var ve geri kalan otuz üçünün hepsi yanlış ve siz o yanlışlardan bir tanesine denk geleceksiniz korkusuyla seçim yapmakta zorlanırsınız. Yani zorlanırız. Hepimiz öyle. Bu soruları cevaplarken on dakikanızı değil, gerçekten oturup mutlaka yazacağınız şekilde yazmak her şeyi değiştiriyor. Bir vakit ayırmanız gerekiyor. Yani bir saat, bir buçuk saat ne kadar alacaksa artık bu şekilde bir vakit ayırıp bu soruları öyle cevaplamanız gerekiyor. Ancak o zaman bu video sonrasında amacınıza çok yakın olursunuz. Kendimize soracağımız ilk soru şu: başarısız olmayacağını bilsen hayatta ne yapardın? Çok önemli bir soru, üzerine düşünülmesi gereken bir soru. Yani düşün, dünya üzerinde her şeyi yapabilirsin, milyonlarca opsiyonun var ve hiçbirisi başarısız olmayacak. İçindeki o sese dikkat et. O her zaman ya işte şunu yaparsan başlarsın ama başarman imkansız. Çünkü para yok, şu yok, bu yok, o yok, kaynak yok, network yok. İçindeki o sesi tamamen kenara bırak. Ne yaparsan yap başarılı olacaksın. Çok başarılı olacaksın. Başarısız sonuçlanma imkanı yok. Ama ne yapardın? Neyi seçerdin? Tabii ki de kendi isteyeceğin bir şeyi seçerdin, değil mi? Kendin zevk alarak yapman gereken bir şeyi seçerdin mutlaka. Yani sonuçta ne yaparsan yap başarılı olacak. Bunun cevabı tabii ki de bende değil, sende. O yüzden Çok iyi düşün ve bunları istersen bir liste haline getir. Bir tane çıkmayabilir, iki üç tane, beş tane çıkabilir. Şunu yapardım, ikinci seçenek bu olurdu, üçüncü seçenek bu olurdu. Ama düşün yani, o kadar büyük bir kutunun içerisindesin ki her şeyi yapabilirsin. Aklına gelen her şeyi, araba üretebilirsin, telefon yapabilirsin, en büyük haber kanalının sahibi olabilirsin, en güzel filmleri yapan şirket olabilirsin, en iyi yemekleri yapan catering firması olabilirsin, en iyi YouTuber olabilirsin. Her şeyi yapabilirsin. Ama hangisi? Evet, ikinci soru. Seni ne heyecanlandırıyor? Hayatta seni ne heyecanlandırıyor? Bunun cevabını bulmak için bayağı bir düşünmek gerekiyor. Çünkü geçmişe dönüp geçmişte yaşadıklarınıza bakmak gerekiyor. Seni en fazla heyecanlandıran şeyler neydi? Şu ana kadar dört tane farklı spor dalında spor denediysen, futbol, basketbol, voleybol, tenis diyelim. Hangisi en çok seni mutlu etti? Belki de futbol mutlu etmiştir. Belki de tenis mutlu etmiştir seni. Belki basketi gerçekten sevmemişsindir. Sevmiş gibi yapmışsındır belki insanlara. Veya bilgisayar oynamak heyecanlandırıyor mu? Satranç oynamak mı daha çok heyecanlandırıyor? Seni heyecanlandıran şeylerin listesini çıkarman gerekiyor. Gerçekten hayatta ben şunları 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 yaparken kalp atış hızımın yükseldiğini fark ediyorum dediğin şeylerin hepsini yazman gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra üçüncü ve en önemlisi, hayatında ne yapmak için para öderdin? Bakın çok basit bir soru ama aslında çok derin bir soru. Ne yapılması için hayatta para öderdin ve bunu nasıl yapıp diğer insanların da ödemesini sağlayabilirsin? Şimdi cümleyi komple açalım. Ya şöyle bir problem var. Ben bu problemi her gün yaşıyorum. Bu problemi birisi çözse de ben buna para dahi veririm ya dediğiniz her şey olabilir. Mesela sıra beklemekten nefret ediyorsunuz. Herhangi bir yerde sıra beklemek istemiyorsunuz. Hiçbir yerde. Sıra problemini birisi çözse para verir miydiniz? Evet verirdim diyorsanız eğer. Okey, güzel, problemi fark etmişsiniz. Çözüm ne peki? Nasıl belirli yerlerde, devlet dairelerinde, luna parklarda, restoranlarda sıra olmamasını nasıl sağlardınız? Bunu düşünün ve onun çözümünü bulduğunuz anda tamam, bir tane yazdınız listeye. Güzel. Hayatta belki de bu en çok düşünmeniz gereken soru. Hayatınızda ya ulan şu da olsaydı ya mükemmel olurdu dediğiniz şeyleri düşünmeniz gerekiyor. Mesela benim bir tanesi. Kadınlar yanlış anlamasın şu anda ama biz erkekler olarak biyolojik yapı olarak biraz daha çılgın varlıklarız değil mi? Biraz daha duyguları düşük, hormonları yüksek varlıklarız denebilir. Ve bu hormonları da kontrol etmesi zaman zaman zor olabiliyor. Eğer erkekler bu hormonları kolay bir şekilde kontrol edebilseydi emin olun dünya çok daha güzel bir yer olabilirdi. Herhangi bir şekilde bir enjeksiyon, bir şey olsaydı tamamen sağlıklı olmak zorunda ve onaylı olmak zorunda. Üzerine deneyler yapılmış bir hap olsaydı ve bu hapı içtiğin anda, örnek veriyorum, on iki saat boyunca hiçbir hormonal tepki veremeseydin, yani aklında hiçbir hormonal duyguyu yüksek dozda yaşamasaydın, böyle bir şey olsaydı buna para verir miydim? Verirdim. Evet ve bunu nasıl yapabilirim? Bunu düşünmek gerekiyor. Bunu nasıl yapabilirim? Bu bir hap mı olmalı? Bu bir çip mi olmalı? Bu bir enjeksiyon mu olmalı? Bu bir beynimize takılan bir şey mi olmalı? Duygusal özellikleri yukarı çıkartan, hormonal hisleri aşağı çeken bir şey. Bir erkeğin işine gücüne odaklanamamasını sağlayan bir problem var ortada ve bu problemi çözmek için para öder miydim? Evet öderdim. Okey, güzel.
Böyle bir problemi çözsen başka erkekler de para öder miydi? Yani bunu mantıklı bir pazarlamayla piyasaya çıkardığınız anda bu fikri oldukça başarılı olabileceğine inanıyorum. Benim listemdekilerden sadece bir tanesi bu. Bunun gibi toplam ben galiba on altı tane yazmıştım. Gibi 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 şeyler. Ben size en ilginç olanını anlattım şu anda. Bazı basit olanlar var, bazı daha büyük kendime saklamam gereken şeyler var. Ama bu soruların cevabını verebildiğinizde ortaya çok güzel şeyler çıkacak. Emin olabilirsiniz. Dördüncü sorumuz. Güçlerin neler ve bu güçleri günlük olarak nasıl kullanabilirsin? Yine basit gözüken ama aslında çok derin güzel bir soru. Şimdi bu soruyu daha da iyi anlayabilmeniz için iki tane sevdiğim büyük akıllardan size sözler getirdim. Birincisi Doktor Martin Seligman diye bir psikolojinin böyle babası tarzında bir adam var. Bu adam bin dokuz yüz altmışlarda falan psikolojiye farklı yön veren insanlardan bir tanesi. Pozitif psikoloji üzerine çalışan bir doktor profesör ve kendisi şunu fark ediyor. İnsanların psikolojiyi sadece o zamanlarda negatif şeyleri nasıl çözeriz olarak değerlendirdiğini fark ediyor. Ama demek istiyor ki psikoloji güzel bir hayat yaşayan insanın mükemmel bir hayat yaşaması için de kullanılabilir. Yani sadece güzel olmasına değil, mükemmel olmasını da sağlayabiliriz psikolojiyle. Buna bir açıklık getiriyor ve bunun sayesinde de şu sözleri kullanıyor. Güçlü yönlerinizi bilin ve bunları sık sık kullanmaya başlayın. Peki bu sözleri neden kullanıyor? Çünkü şunu fark ediyor. İnsanların en mutlu oldukları zaman kendi güçlerini fark edip bunları gündelik olarak kullanmaya başladığı zaman. Çünkü insanlar zayıf şeyleri yaptıkça aynı bir oyun gibi düşünün. Satrançta eğer çok iyi değilseniz ve sürekli yeniliyorsanız satranç bir süre sonra sizi mutlu etmemeye başlar. Hırsınıza yenik düşersiniz. İyi olacağım, iyi olacağım ama bir türlü iyi olamıyorsunuzdur. İyi olamadığınız bazı şeyler vardır. Yemek yapmaktır, basketboldur, ne bileyim dövüş sporlarıdır. Ama onu yapa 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 sürekli olarak mutsuz olursunuz. Çünkü sürekli olarak karşınızdaki insana yeniliyorsanız veya hiçbir ilerleme kaydedemiyorsanız o zaman onu yapmaya devam etmemeniz gerekiyor. O zaman size verilen başka şeyleri keşfetmeniz gerekiyor. Ve bununla beraber de bir sonraki büyük aklın sözüne geçiyoruz. Pablo Picasso'nun bir sözü var. Hayatın anlamı hediyenizi bulmaktır. Hayatın amacı ise bu hediyeyi dağıtmaktır. Burada Pablo Picasso neyi kastediyor? Hayatın anlamı hediyenizi bulmaktır. Okey, yani güçlü yönlerinizi bulmak cepte. Ama hayatın amacı bunu dağıtmaktır ne demek? Yani vermektir diğer insanlara ne demek? Demek istediği şu. İyi olduğunuz bir şeyi bulun. Bunu bir hizmete veya ürüne çevirin ve diğer insanlara sunmaya başlayın bunu. Diğer insanlara vermeye başlayın. Dağıtmaya başlayın. İşte o zaman hayatta mutlu olmaya başlayacaksınız. Hediyeni bul ve o hediyeni her gün kullanarak diğer insanların da görmesini sağla. Diğer insanlara dağıt o hediyeyi. Diğer insanlara göster. Umarım dördüncü basit soruyu güzel bir şekilde açabilmişimdir. Bu dört soruyu arkadaşlar oturup en az yirmi dakika her bir soruyu ayıracak şekilde cevaplamanız gerekiyor. Birincisi, başarısız olmayacağını bilsen ne yapardın? İkincisi, seni ne heyecanlandırıyor? Üçüncüsü, ne yapmak için para öderdin ve bunu nasıl yapıp diğer insanların ödemesini sağlayabilirsin? Dördüncüsü, güçlerin neler ve bu güçlerini günlük olarak nasıl kullanabilirsin? Kolay gelsin, başarılar.